Ah, bir dakika. Önceki videolarımızda bizlere e, olmadı. Öncelikle bir daha başlayalım. Selam ve sevgilerimi desem olmayacak tabii. Kareli gömlek ve yağmurluk olması gerekiyor.
I got a job in the valley, but today I didn't go.
Evet değerli dostlar, şimdi büyük deremize geldik. Evet, burada da yok. Sevgili dostlar, şimdi çok önemli bir bölgeye geldik.
And boss says, hell no.
Evet. Uhuhu! Aha. Evet, ayağım da çıkmıyor.
I'm gonna get drunk and smoke.
Evet değerli dostlar, merhabalar. Tekrar bir videoda birlikteyiz. Hepinize selam ve sevgilerimi iletiyorum. Arhavi Şenköy köyündeyiz. Öncelikle sevgili öğrencilerim olmak üzere hepinize çok teşekkür ediyorum ilgi ve alakanızdan dolayı. Bugünkü videomuzu çekmek üzere ilgili bölgeye, hobi havuzuna doğru yürüyoruz. Evet, bu gördüğünüz hobi havuzudur. Sarımızın adı malebe balığıdır. Lazca'da malebe deriz ama dere sazanı da diyebiliriz. Bu balığımız şu anda iki tane kalmış durumda. Amacımız bunu arttırmaktı. Yaza kadar on on beşe çıkarmayı düşünüyorum. Bugün de iki üç tane balık tutabilirsek amacımıza ulaşmış olacağız. Büyük dereye doğru gideceğiz. Önce gitmeden önce avla ilgili malzememizi bir tanıtalım. Ee, önce boy çizmemiz var. Büyük boy çizmemiz. Tabii bu şart. Kot pantolon ve deri kemer. Neden deri kemer? Çünkü bu bağlantıları sağlam yapmamız gerekiyor. Kareli gömlek ve yağmurluk olması gerekiyor. Bu da tutacağımız ağdır. Çubuklu ağ. Kulak deriz biz Lazca'da. Çubuklu ağ. Bunu açıp balıkları bu şekilde tutuyoruz ve zedelemeden ve zarar vermeden rahatlıkla yakalayabiliyoruz. Şimdi ilgili av bölgemize doğru, büyük dereye doğru hareket ediyoruz. Bu da bizim canlı balığı getireceğimiz kovamızdır. Evet, buyurun hep beraber gidelim.
I got a job in the valley, but today I didn't go. And the boss says, hell no.
Evet değerli dostlar, şimdi büyük deremize geldik. Şimdi buradan itibaren şu gördüğünüz toprak alanların altında küçük küçük mağaralar vardır. Bu mağaraların içinde malebe dediğimiz dere sazanı sadece toprak bölgelerde, çöl bölgelerde yaşar. O toprağın içindeki solucanlarla veya hatta bazen toprak da yiyebilir. Bu şekilde beslenir. Ve şimdi buradan başlayarak yukarıya doğru, özellikle o mağaraların olduğu bölgelere doğru bu çubuklu ağımızla oralara sokarak balıkları yakalamaya çalışacağız. Haydi bismillah.
I came from the mud. There's dirt on my
Artlist dot i o.
Strong like a tree.
There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law.
Evet, burada yok. Devam ediyoruz. Çok zor.
Hope they won't shoot me down soon.
Evet.
Music licensing reimagined.
Evet, buradan bir ümidim var. Biraz güzel
They sing on a sleepless night. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon.
Maalesef buradan da bir şey bulamadık. Bu balık sadece bu kıyılarda olur. Derenin içerisinde asla olmaz. Taşlıkta, sert sularda, yamaçlarda asla olmaz. Düz yerlerde ve toprak altlarında, toprak kenarlarında, fındıkların köklerinin olduğu bölgelerde olur. Evet, şuraya da bir bakalım.
When it rains, it pours. Water's up to my chin. Won't stop fighting.
Evet, burada da yok. Evet, şimdi biraz ileriye doğru gitmemiz gerekiyor. Sevgili dostlar, şimdi çok önemli bir bölgeye geldik. Şu gördüğünüz ilerideki o mağara bölgesi, bakın görüyorsun toprağın altı, yarım metre bir metre e, su altı mağaraları e, vardır orada ve malebelerin daha ziyade yataklarıdır orası. Yani burada genellikle yazın özellikle malebe çok rahat tuttuğum bir yerdir. Şimdi hemen oraya doğru gidiyoruz.
Artlist dot I O.
Şimdi yerimize geldik. Mağara bölgemize bakalım. Buradan bir şey çıkarabilecek. Önce birinci bölüme, birinci bölüme bir kaptıralım. Evet, bir hareket var. Bir hareket var. Evet, evet, güzel. Küçük. Evet, biraz küçük ama güzel bir malebe yakaladık. Evet, gayet güzel. Şimdi kış dönemi olduğu için çok hareketli, çok hareketli değiller. Hemen şeyimizi atalım. Hemen, evet. Evet. Gayet fena da değil. Fena da değil. Gayet güzel. Havuzumuz bir iki yaşlarında bir balıktır. Evet, bir iki yaşlarında. Evet, ikinciyi sokalım, şey yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar mağaranın en derin olduğu bölge orta kısım. Daha ziyade büyük balıkların olduğu bölgedir. Bu başlangıç kısmından bir tane çıkardık. Bakalım buradan orta kısımdır. Haydi bakalım. Evet. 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 Orada da bir, bir hareket seziyorum. Evet. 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 Uhuhu! Aha. Evet. Babası babası. Ya anadır ya babadır. Çok güzel bir malebe. Genelde büyük ana ve babalar genelde orada yerleşirler. Evet, kuzu kuzu. Ama bunlar sadece görsellik için, asla asla yemeğe gelecek balıklar değildir. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Biraz suyunu arttıralım. Çok su, su az kaldı şimdi. Evet, bu arada kaçırmayalım balığı.
Evet. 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 İki oldu. Evet. Buradaki amacımız zaten ikiydi ama bir de üç olursa tadından yenmez. Şimdi dostlar kenar ve ortayı hallettik. Bir de öbür kenar var. Oradan da çıkma ihtimali var. Bakalım üç alırsak mükemmel olur. Bir de onu deneyelim. Biraz derinleşiyor giderek. Evet. Şu bölgede yine yarım metre civarında bir e, altta mağaralar var. Evet. Evet. Hadi yavrum. Evet. Maalesef bu sefer boş çıkardık ve burada tam bundan sonra derinleşiyor. Geçemiyoruz. Şimdi yukarıdan öbür tarafa ineceğiz. Buradan aldığımız iki tane beklediğimizin üstünde aldık. Hadi bakayım.
Mm. I came from the mud. There's dirt on my hands.
Artlist dot i o.
Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon.
Music licensing reimagined.
They sing.
Evet sevgili dostlar. Şimdi e, burası ikinci önemli bölgemizdir. Yine burada gördüğünüz gibi ciddi mağaralar vardır. Biraz bataklıktır. Bak ayağım bile batıyor. Burada e, yazın özellikle çok e, sayıda balık tutabiliyoruz ama şu anda bütün balıklar kış uykusuna yattığı için derinlerde biraz zor ama burada bir deneyelim bakayım şansımızı. Hadi bakalım. Önce başlangıç kısmından. Evet. Bak gördüğünüz gibi mağaralar son derece derin. Evet. Evet, bir tane küçük. Evet, ayağım da çıkmıyor. Evet. Hemen hemen suya atalım. Oyalanmadan. Evet, beklediğim gibi beklediğim gibi bu da çok büyük değil. Bu da bir, bir buçuk yaşlarında, iki yaşında yoktur. Evet, onu da oraya attık. Şimdi şimdi bir sonrakine bakalım. Bir devamına bakalım. Burada en az üç veya dört defa kule sallayacağız. Çünkü çok geniş bir alan. Haydi bakalım. Evet. Evet. Yok. Maalesef yok ama şimdi ben en dipte En dipten çok büyük mağaraların olduğu bölgedir. Orada mutlaka e, büyük bir balığın çıkacağını tahmin ediyorum. Evet, şimdi bayağı ileri geldik çünkü derin biraz da çizmeye geçmesin diye uğraşıyorum. Biraz da bataklık. Şimdi şu en ucu gerçekten büyük balıklar genelde yattığı bir yerde. Buradan bakalım. Tahminime göre büyük bir balık çıkarabilirim diyorum. Bak derin bir, evet. Evet, bir hareket seziyorum. Evet, bir hareket seziyorum. Evet. Evet. Fena değil. Evet, evet. Beklediğim gibi burada yatan bir büyük balık daha. Evet. Hemen hemen getirelim. Evet, tahmin ettiğim gibi. Çünkü buraları daha önce de tuttuğum için, ama yaz olsa çok daha fazla olurdu. Evet. Evet, onu da attık. Şu anda balıklar biraz hareketsizler. Çünkü kışın soğukta balıklar fazla hareketli olmazlar. Evet, kuzu kuzu dört tane balığımızı tuttuk. Şimdi şurada da bir yerimiz var. Ona da gideceğiz. Değerli dostlar, şimdi bayağı bir mesafe geldik. Yaklaşık yüz metre içerisinde üç veya dört tane mağaralarımız var. Her yerde olmuyor malebelerin yaşam alanı. Bir de şurası var gördüğünüz gibi. Ama şu ana kadar bir gözden geçirirsek, bakın bir tane babamız. Hey yavrum benim, kuzu kuzu ama sadece görsel olarak. İkinci boy, bu da yaklaşık üç dört yaşlarındadır. Bu da çok güzel. İki tane de küçük. Bunlar biz uzun süre havuzumuzda bizlere görsellik verecektir mutlaka. Uzun süre. Bir de şu var. Bakın bu birazcık kahverengi. Bu birazcık daha siyah. Demek ki aralarında farklar olabiliyor. Bunların özelliği şudur. Pulları var bunların. Kare kare. Allah'ım ne güzellik vermiş. Şuna bak. Evet. Kare kare. Biz bunları görsel olarak hem besleyeceğiz hem büyüteceğiz ve bunlara aynı yavrularımız gibi bakacağız. Şimdi dört tane tuttuk. Havuzumuz için yeterli. Buradan eğer bir tane çıkarabilirsek beş tane hedefimize ulaşmış olacağız. Evet. Şimdi hemen son bölgemize, şu gördüğünüz alanda Toba Uça meşhur. Yani Toba Uça demek Toba, göl, Uça siyah demektir. Yani siyah göl demektir. Bizim meşhur Toba Uça'dır. Bu bölgenin en özellikli ve en büyük gölüdür. Burası biraz derin. Derin olduğu için çizmeyi geçmemesi lazım. Evet. Haydi bakayım. Bu da fındık kökü. Fındığın altında mağara oluşmuş.
Haydi bakalım. Bir hareket pek görmedim. Evet. Bir de şuraya ama yok. Oraya da vuramayız. Maalesef buradan çıkmadı ama zaten iki ile beş arasında bir hedefimiz vardı. Aslında ben iki, ikiye bile razıydım ama gerçekten e, dört tane tutacağımı hiç tahmin etmiyordum. Maşallah, çünkü bu sezonda kolay kolay olmaz. E, Nisan, Mayıs, Haziran aylarına doğru bunlar tamamen piyasaya çıkarlar ama bulundukları bölge buralardır. Evet, şimdi bunlar çok acil ve hızlı bir şekilde havuza yetiştirmemiz lazım. Oksijenleri azalıyor. Haydi bakalım.
Run.
Evet. Oh. Evet, dört tane dört tane yavrumuzu başarıyla havuza yetiştirdik. Hemen taşın altına girdiler. Evet. Onlar tabii taşın altında kış sezonu olduğu için fazla dışarı çıkma. Oh. Zannedersem şu anda altı tane oldu. Yazın on on beş yapmayı düşünüyorum. Evet, bir hayli bu koşmada da yorulduk. Soğuk, çok hava soğuk, su da çok soğuktu. Videomuzu sonlandırıyoruz. Evet. Abone olmayı unutmayalım, beğenelim. Çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli dostlar.
Mm. I came from the mud.